Merhaba, ben Muhammed Furkan Türker ve bu da videonun başı. Benim bu videoda belirtmek istediğim şey, evet, Justin Bieber'ın Amerikan ödülleri alması. Baktığım zaman Justin Bieber geçen videolarda da belirttiğim gibi önemli bir şarkıcı olabilir. Hatta belli bir sükse bile yapmış olabilir. Çok kişi tarafından ilgi duyuyor olabilir. Ama bence Amerikan ödüllerini baktığımız zaman yarısından fazlasını, hatta hepsini diyebileceğim şekilde toplamış durumda. Söylediğim gibi bence bu çok adil bir şey değil. Çünkü baktığımız zaman bizim Justin Bieber sadece yakışıklılığıyla göz dolduruyor. Yani o kadar da yakışıklı sayılmaz ama yine de belli bir şeyi var. Kendi tarzı var adamın. Bu ödüllerin bence yapılması gereken asıl şeyi sese göre. Ama burada ses ağırlıklı oldu tabii ki. Ses ağırlıklı oldu. Ama o kadar da çok abartılacağını zannetmiyorum. Buradan size söyleyebilirim, ben buna çok sinirlendim. Çünkü yani siz olsaydınız buna sinirlenmiyordunuz. Sinirlenmez miydiniz? Tabii ki sinirlenirdiniz. Senin sesin güzel ve bunu biliyorsun. Bununla ilgili bazı çalışmalar yapıyorsun. Bayağı da ilerliyorsun. Biliyorsunuz Amerikan ödüllerini herkes biliyor. Eminem, Rihanna vesaire. Bununla ilgili bazı çalışmalar yapıyorsun. Belli bir sükse kat ediyorsun. Herkes tarafından sevilen bir şarkıcı oluyorsun. <coughs> Ama ondan sonra bakıyorsun ki Justin Bieber denen dümbeleğin birisi gelmiş. Bütün ödülleri kapmış. Yani ben olsam orada Justin Bieber'ın ağzını bunu dağıtırdım. Dağıtır mıydım? Dağıtırdım. Üzülür müydüm? Üzülmezdim. Ne olurdum? Gündeme otururdum. Birkaç gün bir şeyler olurdu. Sonra gider özür dilerdim, barışırdım ama en azından o anlık sinirimi alırdım. En azından kendi içimi rahat ettirmiş olurdum. Eskiden böyle olmuyor. Mesela birisi size laf sokar. Ondan sonra o laf karşılığını verirsin ama ondan sonra üzülürsün. Ama şöyle düşünürsün, o lafa karşılık vermezsin o videoyu. Hatta o ay uyuyamazsın. Ben bunu kendimden bile biliyorum. Allah şükür öyle çok bir durumum yok. Yani benim demek istediğim şu, Justin Bieber denen dümbelek gidip de bütün Amerikan ödüllerini bir yerden alması çok saçma bir şey ve bu kadar önemsenecek bir şey değil. Yani şu Justin Bieber'ı o kadar da yere göğe çıkarmayalım. Adam anladı. Birazcık belli bir tarza sahip olabilir. Ama o tarzın dışında insanın sesiyle ilgilenmek gerekir yani. Adamın sesi güzeldir ve buna göre bir şeyler yapabiliyordur. Ama onun da sesini o kadar abartılı bir şekilde yapmıyorum. Ben az önce O Ses Türkiye'yi izliyordum. Sadece pazartesi günü yapıyorum. O Ses Türkiye'yi izliyordum. Adamın birisi de çıkmış. İşte Wow wow diye başlıyor. Baby söylüyor. İşte başlıyor. Baby, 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 ooh, yeah diyor. Demer demez bütün jüriler dönüyor. Hepsi evet, hepsi dönüyor. Dördünde dönüyor. Adam da bir artist başlıyor. İşte bir şeyler falan diyor. Ama orada en iyi çeviren kişi bence Mustafa Sandal oldu. Dedi işte oğlum falan bilmem ne seviyor dedi. O yüzden biliyorum. Çok da hoş bilmiyorum sesini dedi. Ben de refleks oldu artık dinleyeyim. Çok güzel bir laf soktu. Çocuk orada biraz bozuldu tabii ki. Yani benim demek istediğim şey tabii ki bu Justin Bieber'ı seviyorum diyebilirim. Sesi de güzel olabilir ama o kadar da çok çok abartılacak bir şekilde çok saçma geliyor. Ben buna sinir oluyorum. Herkes saygı duyması lazım. Ben Justin Bieber'a bu saygı gösteriyorum ama aynı şekilde sevgi gösterdiğimi söyleyemem. Bir anket yapılırsa mesela Türkiye'de kaç milyon kişi seviyor, kaç milyon kişi sevmiyor. Emin olabilirsiniz ki bu Türkiye'de tamı tamına %90, evet emin konuşabilirim, %90'ı sevmiyordu, %10'u seviyordu. Ve emin olabilirim ki bu %10'un yani çoğunu demeyeyim, <coughs> çoğunun %90'ın %95'inde kızlar oluşturuyordur. Bu konuda hiçbir sıkıntım yok. Bununla ilgili bazı anketler yapıldı tabii ki. Justin Bieber'ın belli bir ismini duymasıyla yapılıyor. Mesela adam koyuyor, Eminem koyuyor. Eminem diyor işte, düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Bir de Justin Bieber'ı koyuyor yanına. Eminem bildiğiniz gibi son 10 yılın albümü patlamaya yaşayan en çok albüm satan adam. Bunu başka ülkelerde biliyor ama Rusya'da ve Çin'de Eminem çok duyulmamış. Ama baktığımız zaman Justin Bieber acayip her yer, dünyanın her yerinde biliniyor bu adam. Yani böyle bilinen birisine karşı adam ne yapsın? Tabii anketlere falan yapılıyor <laughs> bazı ödüller. Adam gidiyor Justin Bieber'ı işaretliyor. Justin Bieber böyle böyle ünlü oldu zaten. Bunu bilenler biliyor. Neyse efendim, benim değinmek istediğim şuydu. Amerikan ödülleri de ama Justin Bieber acayip şekilde ama acayip şekilde bence önemsemiyor. Neyse efendim, ben Muhammed Furkan Türker ve bu videonun sonu.